Şehit olmak her yiğidin sevdasıdır yaşarken. Güneşin yüzü solarmış yüce dağı aşarken. Hilal kollarını açmış yıldızına koşarken. Al bayrağa rengin veren kanlara selam olsun. Vatan için serden geçen canlara selam olsun. Aslı bozuk, sütü sütsüz geçip gitti han oldu. Yiğit olan şehit düştü, vatanıma şan oldu. Çanakkale geçilmedi, Dumlupınar kan oldu. Bu, bu toprakta şehit yatan binlere selam olsun. Vatan için serden geçen canlara selam olsun. Elbet kurban koçtan olur kınasını yakarken, ruhumuza gusül vurduk sular zemzem akarken, korkuları kefenledik gökyüzüne çıkarken, canınıza mekan olan hanlara selam olsun, vatan için serden geçen canlara selam olsun. Hakikati söylemezsem yazık olsun dilime. O gün gönlüm isyan eder sazımdaki telime. Alperenler, alperenler perdah çeker meydanlarda ölüme. Şehadete kisvet giyen anlara selam olsun. Vatan için serden geçen canlara selam olsun. Namertlere kara düşer, mert olana ak vurur. Kiminin nasibi azdır, kimisine çok vurur. Kimisine kurşun deger, kimisine ok vurur. Ulubatlı haykırıyor, bunlara selam olsun. Vatan için serden geçen canlara selam olsun. Doğan güneş, doğan güneş ışık olsun bu bayrağı tutana. İzzet ile hürmet eyle Karataş'ta yatana. Fatihlerim şehit düştü ak yüzüyle vatana. Sefaiyem, sefaiyem yerden gökten onlara selam olsun. Vatan için, vatan için serden geçen canlara selam olsun.